Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Yarın gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler geliyor, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler geliyor, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle pal erzak kapları var. Bunlar üçlü olarak satılıyor şu şekilde. Bu en büyük boyu oluyor şu şekilde arkadaşlar. Bir de şöyle bu da en küçük boyu oluyor arkadaşlar. Fiyatı ise 130 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle üçlü olarak satılıyor. Oval kahvaltılıklar var. Bunlar da 200 milimlik bu şekilde gayet güzelmiş. Fiyatları ise 13 lira arkadaşlar. Seramik tabak ve kaseler var bu şekilde. Bunların da fiyatları 15 lira. Bir de böyle tabakları da göstereyim sizlere. Bunlar tane fiyatı 15 lira bir fiyat var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada ise pasta seti var. Ve Evox bu şekilde. Fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise metal servis maşası var bu şekilde. Bunların da fiyatları 30 lira. Bir de bu şekilde olanı da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle termosları göstereyim sizlere. Bunlar Star Life markasının şöyle termosları 1.9 litrelik oluyor. Bunlar bayağı büyükmüş. Fiyatları ise 230 lira arkadaşlar. Böyle buradan açılıyor. Gayet pratik ve güzelmiş. Dediğim gibi fiyatı 230 lira bir fiyatı var. Şöyle farklı bir deseni de var. Burada ise şöyle buzluk var arkadaşlar. Yapışmaz buzluklar. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Şöyle pembe var, yeşil var, sarı var, turuncu var. Fiyatları ise bunların da 17 lira bir fiyatı var. Evet, burada da böyle piknik ürünleri var arkadaşlar. Piknik çantası olarak da denilir. Fiyatı ise bunun da 80 lira. Bunlar da 6 bardak, 6 adet de tabaklar var. 6 kaşık, 6 çatal, 6 da bıçak. Şöyle set. Bunların da böyle dediğim gibi şöyle krem ve şu şekilde pembe renkleri var. Gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 80 lira arkadaşlar. Burada ise yine böyle plastik bardaklar var. Bunlar da hem krem hem böyle bu şekilde arkadaşlar pembe rengi var. Bunların da fiyatları tane fiyatı 10 lira. Bir de böyle kayıklar var arkadaşlar şu şekilde. Bunlar da hem pembe hem beyaz renkleri var. Fiyat Fiyatları 10 lira. Evet, burada da böyle bıçaklar var. Çatal var arkadaşlar. Bir de böyle kaşık var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da tane fiyatı 10 lira. Bunlar böyle her 6 adet böyle 10 lira bir fiyatı var. Evet, burada da böyle ızgara var arkadaşlar. Saplı, gayet güzelmiş ama çıkaramıyorum. Tabii ki bu şekilde gösterebilirim. Fiyatı ise bunun da 50 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da kafa lambası oluyor bu şekilde. Bunun da fiyatı 60 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde model. Burada da böyle çatal, bıçak, kaşık var bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 80 lira. Bu da kamp ürünü bu şekilde, paslanmaz çelik. Bu da gayet güzelmiş, böyle pratik. Burada da solar lamba var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 50 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Aşçılar, tamir ustalar işini bu şekilde. Bu da tekrar otomatik ateşleme var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu tarafını göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 200 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Evet, burada da böyle pipetli bardaklar var. 400 milimlik böyle desenli, gayet güzel, böyle lisanslı. Bunların da fiyatları 10 lira arkadaşlar. Bir Ahmet ürünleri de var şu şekilde. Bir de böyle kevgiri var, göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 17 lira bir fiyatı var. Burada ise şöyle kayık tabaklar var. Bunlar da 15 santim çapında, fiyatları 15 lira. Küre buz kalıpları var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bir de dondurma kalıbı olarak da geçiyor. Fiyatları ise 17 lira bir fiyatı var. Burada ise ananas bardakları var şu şekilde. Fiyatları ise 30 lira bir fiyatı var. Burada ise Vip Ahmet ürünleri var arkadaşlar. Bunlar da böyle saklama kapları. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 100 lira. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Evet, burada ise çiçek desenli kesim panosu var ve çiçek desenli ahşap tepsi. Bunlar da tane fiyatı 65 lira bir fiyatı var. Şu an şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar da şu şekilde. Bu ayrı satılıyor. Bu da ayrı. Fiyatları ise 65 lira bir fiyatı var.
Evet arkadaşlar, burada ise Vipa Ahmet Kumsal şu şekilde seti var. Bu da böyle mop oluyor. Fiyatı ise 200 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise ABS büyük boy valiz var. 589 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Böyle gayet güzelmiş. Burada da şöyle Paşabahçe'nin Nova meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor bu şekilde. 360 cc çapında, fiyatı ise 60 lira bir fiyatı var. Burada da böyle bardaklar var. Bunlar da ikili fincan. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bunların da fiyatları 70 lira bir fiyatı var. Burada da böyle Paşabahçe'nin Nova su bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. 310 cc çapında, fiyatı 50 lira. Evet, burada da böyle 5 bıçaklı ipli rondo var. Evet, bu da 5 bıçaklı el rondosu. Bunun da fiyatı 80 lira. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunu da gayet güzelmiş. Evet, burada da böyle borcam var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 76 lira 89 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da böyle kadın Eva toka terlikler var. Bu şekilde fiyatı 70 lira. Bu pardon, aksesuarlıymış şekilde. Fiyatı 80 lira bir fiyatı var ikili. Şu şekilde de yastık kılıfları var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatı 60 lira bir fiyatı var. Kadın pijama takımları var. Şu şekilde fiyatı 60 lira. Evet, burada ise 7 litrelik otomatik düdüklü tencere var. Bunun da fiyatı 899 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada ise Boriska cam şu şekilde mataralar var. Bunların fiyatları 80 lira. Bir de böyle farklı bir modeli de var arkadaşlar şu şekilde. Bunun da aynı şekilde fiyatı 80 lira bir fiyatı var. Burada böyle baskılı kavanoz var. Bu da 1 litrelik. Fiyatı ise 20 lira. Burada ise Fresh Press var. Bunu da göstereyim. Bu da 750 milimlik. Fiyatı 159 lira bir fiyatı var. Burada ise yağlık var. Şu şekilde damlatmaz.
Tik Tak Boriskat yağlık. Bunun da fiyatı 159, 160 lira bir fiyatı var. Evet, burada da böyle Paşabahçe'nin detoks bardakları var. Bunların da fiyatları 30 lira bir fiyatı var. Burada da Akdeniz çaydanlıklar var. Aile boyu. Fiyatı ise 400 lira. Kritex orta boy çaydanlık var. Bunun da fiyatı 330 lira bir fiyatı var. Burada ise dekoratif bu şekilde ayaklı beton saksılar var. Fiyatı 70 lira. Burada ise şöyle kumsal ikili sahan setleri var. Şu şekilde onu da göstereyim. Bunlar da 18 ile 20 santim sahan setleri. Fiyatları ise 199 lira bir fiyat var. İki bölmeli bu şekilde bambu sunumluk var, sosluk. Bu şekilde fiyatı 80 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada ise Keramika markasının şu şekilde dijital baskılı pasta tabakları var. Fiyatları ise bunların ne kadarmış? 45 lira bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Burada ise Ege markasının şöyle tabakları var. Bunların da fiyatları 50 lira arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Bir de böyle pasta tabakları var. Onları da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 45 lira. Evet, burada da böyle takım çantası var. Bu 16 litrelik oluyor. Fiyatı 100 lira arkadaşlar. Burada ise çöp kovası var. Bu da bu şekilde. Fiyatı ise 130 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise Boriska cam demlik var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 160 lira. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu da gayet güzelmiş. Fiyatı 160 lira. Evet, burada da böyle Paşabahçe'nin şöyle ayaklı şekilde göstereyim. Bunlar da kahve yanı bardakları. Fiyatları ise 120 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.